HT Spor ekranlarına hoş geldiniz. Özel röportaj serimizde bugün de çok özel bir konuğumuz var. Türkiye Tenis Federasyonu Başkanı Sayın Şafak Müderrisgil hem bizim sorularımızı yanıtlayacak hem de gündemdeki konulara açıklık getirecek diyelim. Başkanım hoş geldiniz.
Çok
Öncelikle teşekkür ederiz röportaj talebimizi kabul ettiğiniz için. Yoğun bir çalışma dönemi, yoğun bir fikstür var, turnuvalar devam ediyor. Bu fikstürde, bu tempoda bize vakit ayırdığınız için çok teşekkür ederim.
ne demek? Asıl ben teşekkür ederim. Türkiye Tenis Federasyonu İstanbul tesislerine siz de hoş geldiniz. Bugün burada sizi ağırlamaktan büyük mutluluk duyuyoruz.
Evet başkanım, biz de bu röportajı gerçekleştirebileceğimiz için çok keyifliyiz. Başkanım, hemen başlamak istiyorum aslında. Başkanlığınıza geldiğinizden bu yana yaklaşık bir 15 aylık bir süreç geride kaldı. İlk göreve geldiğinizdeki süreç nasıldı? Şu anda bir geriye dönüp baktığınızda neleri gerçekleştirebildiniz? Bu süreç sizin adınıza nasıl işledi? Böyle bir genel değerlendirmeyle başlayalım. Ardından zaten sorularım da olacak size.
Tabii 15 ay önce yönetimi, bayrağı devraldık ve yeni bir yönetim olarak tabii sistemi anlamak, elde avuçta ne var onu anlamak, bir analiz yapmak çok önemliydi. O zaman biz bu harekete Türkiye Tenis Hamlesi adını verdik ve herkes için tenis vizyonuyla yola çıktık. Tabii öncelikle burada bir sistemi anlamak ve nasıl daha iyi bir hale getirebiliriz? Bunu ortaya koymak bizim için çok önemliydi. Bunu özellikle idari anlamda söylüyorum. Hem iyi yönetişim, liyakatli yönetişimi sağlamak, hem tüm paydaşlarımızla aramızda doğru bir iletişim politikası oluşturmak, iletişimin en açık ve şeffaf şekilde yürümesini sağlamaktı amaç. Çünkü çok paydaşı var. Spor aleminde, tenis aleminde bizim dokunmamız gereken çok paydaşımız var. Sporcularımız var, millilerimiz var, onların velileri var, antrenörlerimiz, hakemlerimiz ve daha nice paydaş grubu. İzlemişsinizdir mutlaka. Yılı büyük ölçüde çalıştaylarla geçirdik. Bir çalıştayla başladık. Ardından kulüp buluşmaları, il temsilcilerimizle buluşmalarımız, tenis elçileriyle keza, kah çevrim içi, kah yüz yüze yapılan bu buluşmalarda aslında hedefimiz tam olarak bir fotoğraf çekmekti. Neredeyiz ve ne yapmalıyız?
Bu süre sonunda da aşağı yukarı yol haritamız ortaya çıktı. Stratejik planımız, eylem planımız ortaya çıktı. İlk hareketleri de gerçekleştirdik. İlk yılda tenisi tabana yayma gayesiyle Haydi Tenise projesini başlattık 23 Nisan haftasında. Tenisi tabana yaymak bizim için bir slogan olmaktan öte asıl hedefimiz diyebiliriz. Çünkü Türkiye Tenis Federasyonu olarak zaten tüzüğümüzde yazıyor. Bizim asli görevimiz sporu tabana yaymak, tenisi tabana yaymak ve çatımız altında bulunan diğer branşları da tabana yaymak ve bu spor kültürünü oluşturmamız bekleniyor bizden.
Evet.
Biz de o maksatla ilk adımları attık. Yine bir tenis fonu, tenise destek değişken fonunu hayata geçirdik. Sermaye Piyasası Kurulu'na aslında başvurarak.
Başkanım, aslında şöyle bir gerçek var ki tenis aslında Türkiye'deki çok tercih edilen sporlardan bir tanesi değil. Yani bunu söylemek gerekiyor. Her spor branşında yetenek taramaları çok önemlidir. Tabanı yaymak çok önemlidir. Siz zaten bundan bahsettiniz. Buna dair çalışmalarınıza dair vurgu yaptınız ama bu altyapı çalışmaları, bu yetenek tarama çalışmaları nasıl gidiyor başkanım? Gelecek yıllarda özellikle dünya tenisinde söz sahibi olacak sporcu sayımız daha fazla artacak mı sizce?
Evet, bu konuda Gençlik ve Spor Bakanlığımız ile birlikte çalışıyoruz. Bakanlığımızın zaten yetenek taraması konusunda düzenli faaliyetleri var.
Hı hı.
Özellikle bazı illerde pilotlayarak yeteneği tarama ve geliştirme noktasında sürdürdüğümüz projeler, pilotlar var.
Hı hı.
Ama bunun ötesinde elbette ki yetenek taraması çok önemli. Çok şanslıyız ki Gençlik ve Spor Bakanlığımız bize bu alanda gerekli veriyi sağlıyor. İl bazında hangi alanda çocukların ve gençlerin yeteneği varsa biz o geri dönütü alabiliyoruz bakanlığımızdan ve planlamamızı da ona göre yapabiliyoruz. Örneğin Haydi Tenise projemizde 2025 yılında 11 deprem ilimizde başlamıştık, yola çıkmıştık. Şimdi 2026 yılı itibariyle 11 ilimiz daha ekleniyor. Ve bu illeri seçerken de Gençlik Spor Bakanlığımızdan aldığımız bu verilerle hareket ediyoruz. Zaten sürekli istişare halindeyiz. Burada maksat doğru yere gitmek, doğru okullara gitmek. Tabii gönül istiyor ki her yerde, her okulda, her ilde, ilçede, köyde olalım.
Hı hı.
Ama pilotlayarak başlamak gerekiyor. Pilotladıktan ve o projenin ya da o girişimin artısını eksisini anladıktan sonra işin matematiği çıkıyor aslında ortaya.
Hı hı.
Ondan sonra çoklamak daha kolay oluyor.
Ancak bu şekilde mümkün tenisi tabana yaymak, erişilebilir kılmak, isteyen her çocuğun, her gencin, her bireyin tenis oynamasını sağlamak için söylediğiniz gibi bu yetenek taramaları da çok önemli.
Hı hı. Hı hı.
Düzenli anketler ve ölçme çok önemli. Haydi Tenise projesinde bir yaklaşımımız da şu, bu projenin sosyal getirisini de ölçüyor olacağız uluslararası bir metodolojiyle. Bu da şu anlama geliyor. Biz bu projeyi bir okula, ile, ilçeye götürdüğümüzde tenis yoluyla nasıl bir etki elde ediyoruz? Neyi değiştiriyoruz? Spor bilincini mi geliştiriyoruz? Tenisi gerçekten tabana yayabiliyor muyuz?
Hı hı.
Bunu anlayacağız. Bunun da kanıtı olacak ve bir rapor olarak elimizde olacak.
Hı hı. Başkanım, aslında Türkiye'de şöyle bir düşünce var. Tenis zengin sporu derler. Yani bu düşünce tabii ki bence doğru bir düşünce değil ama ben bunu da ilk ağızdan sizden duymak istiyorum. Bir aile çocuğunu bir tenis sporuna, tenis okuluna yazdırdığında yapacağı masraf diğer spor branşlarına göre daha çok mu gerçekten size göre?
Tabii şimdi 63-64 branştan söz ediyoruz.
Hı hı.
Şu anda bu karşılaştırmayı yapacak durumda değilim matematiksel olarak.
Hı hı.
Ama evet, tabii bir ekipman gerekiyor. Raket, top, onu tenis oynayacak bir kort ya da bir zemin gerekiyor, doğru.
Hı hı. Hı hı.
Matematiksel olarak cevaplayamayacağım ama konu aslında erişilebilirlikle ilgili bir konu.
Hı hı.
Daha erişilebilir kılmamız gerekiyor bizim tenisi, padeli, pickleball'u, tekerlekli sandalye tenisini nasıl daha erişilebilir kılacağız?
Hı hı.
İşte bu da demin sözünü ettiğim Haydi Tenise gibi projelerle, Türkiye çapında yürütülecek projelerle mümkün. Bizim bir girişimimiz daha olmuştu, Tenis Elçileri adı altında.
Hı hı.
Tabii her ilimizde il temsilcilerimiz var. Gençlik Spor Bakanlığımız nezdinde de bulunan il temsilcilerimiz bizim adeta her şehirdeki gözümüz kulağımız. Ama buna ilaveten bir de tenis elçilerimiz var. Tenis elçilerimiz kanalıyla da aslında o şehirde daha çok tenis oynanmasını, tenise erişilebilmesini, tenisin daha iyi anlatılmasını ve farkındalık oluşturulmasını sağlamak amacıyla ortaya koyduğumuz bir girişimdi bu.
Şimdi tekrar harekete geçirerek her ilde aslında her yaşta tenisin erişilebilirliğini de sağlamaya gayret edeceğiz.
Hı hı. Başkanım, Zeynep Sönmez'i sormak istiyorum. Gerçekten Avustralya açıkta hepimizi gururlandıran önemli bir başarıya imza attı. Türkiye tenis tarihine geçti. Yani sabah kalkıp onun maçını izleyen milyonlarca insan oldu. Onunla birlikte sayı alan, onunla birlikte savunma yapan gerçekten ciddi bir fan kitlesi de oluştu diyebiliriz aslında Türkiye teniste. Ve bu bence hani bu başarıya, bu hani tenisteki bir başarıya ne kadar da ihtiyacımız olduğunu gösteren bir canlı bir kanıttı diye düşünüyorum. Ama hani bizim daha fazla Zeynep'lerden, daha fazla sporcumuzdan söz etmemiz gerekiyor bence. Biz Türkiye olarak sizce teniste söz sahibi bir ülke olmayı ne zaman başarabiliriz başkanım?
Daha çok Zeynepler ortaya çıkınca, Ahmetler ortaya çıkınca, Anadolu'dan da çıkınca yapmaya çalıştığımız da tam olarak bu.
Hı hı,
2026 yılı için bizim öngördüğümüz hedeflerden biri ki bu konuda harekete geçtik.
hı hı,
Gelişim Ligi'ni Türk Tenis Ligi, Türkiye Tenis Ligi yapısına yerleştirmek oldu.
hı
Bugüne kadar 13-18 yaş aralığını kapsayan takımlar şampiyonası ve 18 yaş, 14 yaş üstü tenis ligi
hı,
den oluşan bir tenis ligi yapısı varken bugün biz bu yıl itibariyle 2026 yılı itibariyle 12-14 yaşı da kapsayan Gelişim Ligi'ni de entegre ediyor olacağız. Nisan ayından itibaren de hayata geçiyor olacak bu yapı. Bu şu demek, aslında Anadolu'da tenis oynayan ve tenis konusunda müsabık olmak isteyen gençlere fırsat vermek demek. Onların kulüpler altında takımlar olarak yarışmasını, takım olmayı öğrenmeleri demek ve o taktik, tekniği çok küçük yaşlardan itibaren öğrenip müsabık olmayı öğrenmeleri demek. Böylece il bazında birinciler, bölge bazında birinciler ve Türkiye birincileri ortaya çıkacak.
hı hı, hı hı,
Yani bir anlamda Haydi Tenise ile eğitim anlamında başladığımız o tabana yayma amacı burada müsabık olma bağlamında tenis liginde de ortaya çıkıyor. Ancak bu şekilde havuzu, yetenek havuzunu harekete geçirerek, buradaki sayıyı arttırarak ve çeşitlendirerek bunu yapmamız mümkün.
hı hı, hı hı.
Ülkemizin %25'i çocuklardan, %15'i gençlerden oluşuyor.
Evet.
Yarıya yakında 35 yaş üstü bildiğim kadarıyla. Bu da bizim genç bir nüfus olduğumuzu anlatıyor bu rakamlar.
Hı hı.
Burada dediğiniz gibi bu potansiyeli daha da harekete geçirmemiz lazım. Ve nice Zeynep'leri, nice Ahmetleri çıkarabiliyor olmamız lazım. Ancak bu tabii uzun vadeli bir yatırım. Yani sabahtan akşama gerçekleşecek bir şey değil ama bunun ilk adımlarını atmak, tohumlarını atmak ve bir yerden başlamak gerekiyordu.
Tabii ki. Tabii ki. Hı hı.
Biz de elimizden geldiğince ortaya koyduğumuz stratejilerle bu amaca doğru yürümeye başladık.
Hı hı. Başkanım, hani siz bu konuda yapmak istediklerinizi, attığınız adımları söylediniz, dile getirdiğiniz projelerinizden bahsettiniz ama peki Türkiye neden teniste bu kadar size göre geç kaldı? Hani geçmişte hani neler yanlış yapılmış olabilir? Sizin bu anlamdaki reçetenizi vurguladınız ama neler yanlıştı size göre geçmişte?
Tabii geçmişte neler yanlıştı, şimdi geçmişin yanlışlarını
Hı hı.
mı konuşmalıyız yoksa ne yapabiliriz onu mu konuşmalıyız?
Hı hı. Hı hı.
Ben her zaman geleceğe bakmaktan ve umutlu olmak yolunda gerekli adımları atmaktan yanayım açıkçası.
Hı hı. Hı hı.
Burada aslında bu işe yatırım yapmak gerekiyor.
Hı hı.
Yani yatırım derken sadece finansal yatırımdan da söz etmiyorum. Tabii ki finansal yatırımcı, yani her şey sonuç olarak fona bakıyor. Tenis sporuyla ilgilenen sporcuların ekipmanlarının karşılanması, onların ders saatleri, kort bulmaları, kıyafet bulmaları, turnuvaya gidebilmeleri ki çok çok büyük bir masraf. Burada bunun ötesinde buna ayrılan zaman, emek de var. Her anlamda aslında buna yatırım yapmak gerekiyor. Bu yatırımı yaparken de tabii hem devletle birlikte hareket etmek, kulüplerimizle birlikte hareket etmek, federasyon olarak hareket etmek, hep birlikte birleşerek belirli amaçlar etrafında, projeler etrafında bunu gerçekleştirmeye çalışmak çok çok önemli.
Hı hı.
Yani işbirliği çok önemli.
Hı hı.
Bütün bu paydaşların bir araya gelerek bu ortak amaç uğrunda birlikte bu yolu yürümesi lazım. Bir diğer konu da aslında veri.
Hı hı.
Veri ve bilime dayalı planlama. Şimdi artık olimpik sporculara baktığımızda görüyoruz ki bilim had safhada kullanılıyor, entegre ediliyor. Yani fiziksel olarak, mental olarak bir sporcunun kapasitesini arttırmak için hangi verileri kullanmalıyız, nerede ne zaman entegre etmeliyiz o sporcunun antrenman programına, bunlar çok çok önemli konular ve bilimsel konular. Çünkü aslında insan anatomisiyle burada uğraşıyoruz. Yani spor o demek ve insan anatomisi de giderek daha da hızlanıyor, daha da iyileşiyor. Bunu sağlayan da aslında bilimin bize sağladığı bu veriler. Bu veriden maksimum düzeyde faydalanabilmek çok önemli. Ama dediğim gibi bütün bunlar sonuç itibariyle fonlara ve bu kurumlardan çıkacak, gerek ilgili devlet kuruluşu olsun, gerek kulüplerimiz olsun, gerekse federasyon olsun, bu kurumlardan çıkacak politikalara, niyete ve stratejilere dayanıyor.
Başkanım, geçtiğimiz günlerde önemli bir duyuru yaptınız, müjdeli bir haber verdiniz. WTA İstanbul Open turnuvası 4-10 Mayıs tarihleri arasında düzenlenecek tekrardan.
Evet.
Bu süreç nasıl gelişti ve önümüzdeki günlerde ya da bu yıl içerisinde daha fazla turnuvayı hem erkeklerde hem de kadınlarda ülkemizde görebilecek miyiz?
Evet, biz bu konuda gerçekten çok heyecanlıyız. Roland Garros öncesi 3 hafta önce 4 Mayıs haftasında bir WTA 125 turnuvası gerçekleşecek. Adı İstanbul Open. Çok heyecanlıyız ve önümüzdeki 3 yıllık dönemde de bu turnuvayı burada Türkiye'de gerçekleştirmek için imza atmış bulunuyoruz. Yakında resmi açıklaması da olacak. Bu da bir ilk olsun buradan. Bu tabii Roland Garros öncesi olması toprak zeminde çok çok değerli. Sporcularımızın, kendi milli sporcularımızın burada yer alması, müsabık olma şansı elde edecek olmaları, wild card alacak olmaları çok çok değerli. Çok fazla uzun mesafelerde turnuvalara gitmek zorunda kalmadan ev sahibi konumunda olmaları ve oynamaları burada çok çok değerli diye düşünüyoruz. Aynı şekilde halkımızın tenisle buluşması, uluslararası tenisle buluşması açısından çok güzel bir fırsat ki burada İstanbul tesislerimizde gerçekleşecek bu turnuva. Hemen ardından aslında 2 hafta sonra 18 Mayıs haftasında da bir müjdemiz daha var. Bir ATP Challenger turnuvasına da ev sahipliği yapacağız. Bu da yeni belli oldu. Bu turnuvamızın adı da Bosphorus Challenger Cup olacak. Ve aynı şekilde hem tenisçilerimizi, milli tenisçilerimizi ağırlıyor olacağız hem de dünyadan gelecek uluslararası tenisçilere de ev sahipliği yapıyor olacağız.
Hı.
Başkanım son sorum olsun. Peki hani bu turnuvalara katılacak isimler muhtemelen daha netleşmemiştir ama hani belli olan isimler var mı? Bir de şunu da eklemek istiyorum son olarak. Tabii ki Türkiye çok önemli bir lokasyon. Bu her turnuva için, her branş için geçerli. Siz tabii ki yurt dışında önemli insanlarla iletişim halindesiniz, kontak halindesiniz. Türkiye'ye ev sahipliği açısından ne gözle bakıyorlar, nasıl bakıyorlar başkanım? Bunu da öğrenmek isterim sizden.
Bu turnuvalara gelecek sporcular henüz belli değil.
Hı hı.
WTA ve ATP'den bahsediyorum. Yakında belli olur, paylaşırız memnuniyetle.
Hı hı.
Türkiye'nin dünya tenisindeki yerine bakarsak Türkiye gerçekten çok cazip bir cazibe merkezi. Bu anlamda İstanbul, Antalya özellikle tam bir tenis merkezi.
Hı hı.
Biz tabii Türkiye Tenis Federasyonu olarak hem ITF, Uluslararası Tenis Federasyonu, hem de Tenis Europe, Avrupa Tenis
Hı hı.
oralara üyeyiz ve turnuvalarını Türkiye'de gerçekleştirmek için çok yoğun istek içerisindeler. Hem ITF turnuvalarına hem de Tenis Europe turnuvalarına ciddi anlamda ev sahipliği yapıyoruz ve çok mutlu oluyorlar.
Hı hı.
Hem able tenis için hem de tekerlekli sandalye tenisi için söylüyorum. Şimdi önümüzdeki dönemde örneğin padelde de 3 tane Uluslararası Padel Federasyonu turnuvasına, FIP turnuvasına ev sahipliği yapacağız. 2 bronz, 1 gümüş olmak üzere. Avrupa Pickleball Şampiyonası'na ev sahipliği yapıyor olacağız yine Türkiye'de. Çok yoğun istek var.
Hı hı.
Bu da çok sevindirici. Çünkü tesislerimiz uygun, iklim uygun.
Hı hı.
Bizim Türk misafirperverliği dillere destan uluslararası ortamda. Onun için hep bizimle çalışmak istiyorlar.
Hı hı.
Hakemlerimiz gayet yeterli, yetkin. Aslında bu turnuvalara ev sahipliği yapmak için her türlü koşula sahibiz ve bu potansiyeli de arttırmak istiyoruz. Tenis turizmini de arttırmak istiyoruz. Çok ciddi bir döviz girdisi de oluyor elbette ki.
Hı hı.
Hem de şehirlerin markalaşmasına da çok büyük katkısı var.
Hı hı.
Tenisin, sporun, bizim bağlamımızda tenisin, pickleball'un, padelin, tekerlekli sandalye tenisinin çok büyük etkisi var. Bunu da en azami şekilde hayata geçirmek ve bu fırsattan yararlanmak istiyoruz elbette ki.
Başkanım son olarak sizin eklemek istediğiniz bir şey var mı? Bir mesaj vermek ister misiniz HT Spor aracılığıyla? Onu da sorarak kapatalım röportajımızı.
Buna hazırlıklı değilim. Ne diyelim? Evet, son mesajım da şu olsun. Türk tenisi gelişmeye devam ediyor her anlamda, her şeyiyle, gelişim ligiyle, küçük yaşlardan başlayarak tabana yayılmasıyla, paydaşları etrafına toplamasıyla gelişmeye devam ediyor ve Türk tenisini güzel günler bekliyor. Bu bağlamda, bu yolculukta yanımızda olan herkese çok teşekkür ediyoruz. Çok daha fazla tenis izleyicisi kazanmayı diliyorum ben bu yeni yıl için. Ve çok güzel müsabakalar izlemeyi, güzel başarılar elde etmeyi hedeflediğimizi burada bir kez daha tekrar etmek istiyorum. Bu vesileyle milli sporcularımıza da tabii burada tek tek teşekkür ediyorum ve başarılar diliyorum. Çok güzel başarılara erişmelerini diliyorum. Göğsümüzü kabartıyorlar ve kabartmaya da devam edecekler. Buna hiç kuşkum yok.
Başkanım tekrardan çok teşekkür ederiz. Çok keyifli bir röportajdı. Ben de çok keyif aldım. HT Spor'da bugünkü özel röportaj konuğumuz Türkiye Tenis Federasyonu Başkanı Sayın Şafak Müderrisgil'di. Onunla birlikte Türkiye'deki tenis sporunun gelişimine, gelecekte yapılacak projeleri ve turnuvaları konuştuk. Bir sonraki özel röportajımızda görüşmek üzere.